Gençler merhaba. Son gaz tekrar kampımıza devam ediyoruz. Geçen dersimizde itme ve momentumla ilgili bakmıştık. Bu dersimizde ise çarpışmalarla ilgili nelere dikkat etmemiz gerekiyor buna bakalım arkadaşlar. Öncelikle tabii ki çarpışmalarla ilgili ÖSYM senden ne istiyor? Bu önemli. Yani hangi noktalarda eğer sıkıntın olmazsa buradan soru kaçırmazsın. Bunun Türkçesi bu arkadaşlar. Bakın bunların ilk kısmını zaten incelemiştik. Dolayısıyla bu dersimizde de ikinci kısmını inceleyeceğiz. Yani çarpışmalar olan kısmını inceleyeceğiz. Patlamalar, çarpışmalar, roketler şeklinde bunlardan nelere dikkat etmemiz gerekiyor buna bakacağız. Başlayalım isterseniz vakit kaybetmeden. Çarpışmalarda arkadaşlar 4 çeşit çarpışmamız var. Bunlar esnek çarpışmalar ve esnek olmayan çarpışmalar. Yani ne demek? Bakın esnek çarpışma dendiği zaman arkadaşlar bu çarpışmadan sonra mesela diyelim ki buradan bakın iki tane K ve L cismi geliyor. Bunlar çarpışmadan sonra beraber hareket etmiyorlar. Yani esniyorlar şeklinde de düşünebilirsiniz. Yani biz bunlara esnek çarpışma diyeceğiz arkadaşlar. Bakın K cismi atıyorum işte geri dönsün mesela. Bakın L de bu tarafa doğru geri dönsün. Hani bunun durumuna göre inceleyeceğiz bunu. Ona göre bakacağız. İşte bakın esnemişler. Hani bu şekilde düşünebilirsiniz. Esnek çarpışmalar deyince aklınıza bu gelecek arkadaşlar. Şimdi esnek olmayan çarpışma ne demek o zaman? O da gençler bakın bu buradan gelsin. İşte bu da buradan gelsin. X, Y diyelim bunlara da. Bunlar çarpışınca birbirlerine yapışıp beraber bir ortak hızla hareket edecekler. Buna da esnemeyen veya esnek olmayan çarpışma diyeceğiz arkadaşlar. Evet, bu da iki şekilde olduğunu ifade ediyoruz. Peki bu esnek ya da esnek olmayanı kendi arasında kaç ayıracağız? Her biri kendi arasında da ikiye ayrılacak arkadaşlar. Yani esnek çarpışmayı merkezden çarpıştıracağız. Burası yatay düzlem olsun bakın. Buradan bir cisim, buradan bir cisim. Tam olarak merkezden, orta kısımdan yani çarpışırsa biz buna merkezi esnek çarpışma diyeceğiz. Yok eğer şöyle bakın iki tane iki boyutta düşündüğümüzde işte buradan gelip bakın köşesine çarptığını düşünelim. Geldi şöyle köşe kısmına çarptı. Bu yukarı doğru gitti. İşte diğeri de aşağı doğru gitti. Yani aslında görüldüğü gibi iki boyutta çarpışmanın gerçekleştiğini söylüyoruz. Bu da merkezi olmayan da karşımıza çıkacak. Yine merkezi esnek olmayan çarpışmada da arkadaşlar bakın merkezden çarpışacaklar ve tam olarak yine aynı şekilde yatayda gidecekler. Tek boyutta düşünebilirsiniz bunu. Tek boyut diye de ifade edebilirsiniz.
Merkezi olmayan esnek olmayan hem merkezi olmayacak hem de esnek olmayacak. Bu da iki boyutta düşünebilirsiniz. Bakın bu da bu şekilde geldi. Bunlar çarpıştırdıktan sonra bu şekilde arkadaşlar ortak bir kütleyle hareket etti. Evet, çarpışmalarımız bu şekildeydi arkadaşlar. Hemen bunların detaylarına bakalım. Arkadaşlar momentum korunumu diye bir kavramımız var. Çarpışmalarla ilgili öncelikle bu kavramı iyi bilmemiz lazım. Eğer dışarıdan bir etki olmazsa, bakın sisteme dışarıdan bir kuvvet etki etmezse o sistemin momentumunda herhangi bir değişiklik olmayacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla bu K cismimiz veya K topumuz bir iç patlama sonucunda, yani bir kimyasal olabilir, işte içeriden bir patlama sonucunda ikiye ayrılırsa başlangıçta durduğu için bir momentumu yok. İlk momentumu yoksa, yani sıfırsa patladıktan sonraki momentumunun da olmaması gerekecek. Bakın mesela biz burada ne yaptık? Örnek olarak verdik bunu. Patlamalar olarak karşımıza çıkacak. Birazdan da detaylı olarak değineceğiz. Burada ne yaptık arkadaşlar? Momentumumuzun ilk baştaki durumu neyse dış bir kuvvet, dış bir müdahale olmadığı için arkadaşlar yine sıfır olması gerekecek. Ve dolayısıyla son durumda da momentumumuzun sıfır olmasından bahsettik. Bakın sola doğru atıyorum 2V ile gidecekse sola doğru 2mv'si var. Momentumun sıfır olması için bunun da sağ yine 2mv olması lazım ki birbirini götürsün. Momentum yine sıfır olsun arkadaşlar. Momentum korunumu neymiş? Dışarıdan herhangi bir müdahale olmadığı sürece o cismin momentumu değişmeyecektir arkadaşlar. Bu bizim momentum değişimi olarak karşımıza çıkıyor. 4 tane çarpışma şekli söylemiştik. Bu 4 çarpışma şeklini şimdi inceleyelim arkadaşlar. İlk olarak merkezi esnek çarpışmalar demişiz. Tam olarak yatay düzlemde tek boyutta merkezden gerçekleşen bu çarpışmaya biz merkezi esnek çarpışmalar diyoruz arkadaşlar. Çarpışmadan sonra ikisi de farklı yönlere veya farklı yönlere demeyelim de beraber hareket etmeyecekler yani. Bu daha doğru olan bu. Buna V2 üssü, buna da V1 üssü yazacağız. Arkadaşlar merkezi esnek çarpışmada hem momentum korunacak hem de kinetik enerji korunacak ve kinetik enerjinin korunumundan da hız korunumuna geçeceğiz arkadaşlar. Unutmuyorsunuz bunları. Şimdi detaylı olarak bunlarla ilgili bu özet videosu olduğu için bunlarla ilgili detaya girmeyeceğim. Aslında bakın ilk baştaki momentumların korunumu çarpışmadan sonraki momentumlarının korunumuna eşit olacak. Buradan bir denklem bulacağız arkadaşlar. Daha sonra ise son durumda hızlarının, mesela bakın birincisi için hızların toplamı, dikkat edin buraya şimdi. İkincisi için hızların toplamına eşit olacak. Bu iki denklemi kullanarak hıza da geçeceğiz, kütleye de geçeceğiz arkadaşlar. Sorusuna göre değişecek. Dolayısıyla merkezi esnek çarpışmalarda hem momentum hem de kinetik enerjinin korunduğunu unutmuyoruz arkadaşlar. Bazı kurallarımız var, bazı püf noktalarımız var. Bakın birbirine doğru gelen bu cisimler eğer eşit kütleli ise hızlarını değiş tokuş yapacaklar. Yani hızlarını takas edecekler arkadaşlar. Bakın çarpışmadan sonra dönerken, geri dönerken bu 4'tü, diğerininkini alacak. 2 ile dönecek.
Diğeri de 2 idi. Diğerininkini alacak. 4 ile dönecek arkadaşlar. Bakın biz burada bir kural, eşit kütleli geliyorlarsa hızlarını takas ederler. Eğer gelirken 4 kere 2 8, 2 kere 4 8. Gelirken momentumları eşitse arkadaşlar hangi hızla geliyorsa o hızla geri dönecek. Bakın 4 ile gelmişti. 4 ile geri döner. 2 ile gelmişti. 2 ile geri döner. Bu da iki tane kuralımızdı. Merkezi olmayan, esnek olmayan çarpışmada yine aynı şekilde hem kinetik enerji hem de momentumun korunacağını söylüyoruz arkadaşlar. Bakın kinetik enerjiden de hız korunumuna geçiyorduk. Momentum korunumunda zaten bildiğiniz gibi ilk momentumun son momentuma eşit olması ilkesini kullanacağız. Arkadaşlar iki boyuttaki merkezi esnek olmayan çarpışmalarda iki boyutta işlem yaparken biz şuna dikkat ediyoruz. Bakın başlangıçta bunun momentumu 0. Bunun yatayda bir momentum var. Demek ki yataydaki momentum P yatay diyelim şöyle. Sadece birinci cismimizin momentumuna eşit olacak. Bakın P1 eşittir direkt P yatay. Yani M1'in yatay momentumu PY1, M2'nin yatay momentumu PY2'nin ilk baştaki momentumumuza eşit olacağını unutmayacağız. Peki düşeyde momentum başlangıçta var mı? Başlangıçta düşey momentum olmadığı için daha sonra da arkadaşlar burası önemli, bakın dikkat edin. Daha sonra da M1'in düşey momentumuyla P düşey 1 diyelim. Diğerinin yani 2'nin P düşey 2 diyelim. Bunların birbirine eşit olması lazım. Buradan zaten iki denklemden rahatlıkla ne yapacağız arkadaşlar? Sorumuzu çözeceğiz. Yani hem yatay hem de düşey momentumlarının korunumunu kullanarak merkezi olmayan esnek çarpışmalarda sorularımızı rahatlıkla çözebileceğiz arkadaşlar. Üçüncü olarak merkezi esnek olmayan çarpışmalarda ise başlangıçta hangi momentumla gelirlerse yine son durumda da ortak bir hızla o momentumla hareket edecekler arkadaşlar. Bakın yine sadece momentum korunumunu kullanarak bu soruları çözeceğiz. M1 V1, M2 V2 eşittir ortak kütle çarpı ortak hız şeklinde yapacağız. Burada kinetik enerji korunmayacak. Bir miktar enerji açığa çıkacak arkadaşlar. Bazı sorularda ben ÖSYM'nin bunu soracağını düşünmüyorum ama yani benim kendi kişisel fikrim bu. Ancak müfredattan kaldırmadığı için söyleyelim. Bazı sorularda ne kadar kinetik enerji açığa çıkar veya ne kadar enerji kaybolur gibi sorularında ilk baştaki toplam kinetik enerjiyi daha sonraki ortak kütlenin kinetik enerjisini eşitleyerek de bulabiliriz arkadaşlar. Yani kinetik enerjinin birinci durumu artı kinetik enerjinin ikinci durumu eşittir. Ortak kütlenin kinetik enerjisi artı açığa çıkan kinetik enerji şeklinde yaparak da çarpışma esnasında açığa çıkan ısı veya açığa çıkan kinetik enerjiyi de bulabilirdiniz arkadaşlar. Çarpışmalarla ilgili son olarak merkezi olmayan, esnek olmayan çarpışmalara bakacak olursak arkadaşlar, az önce de bahsettiğimiz gibi bakın buradan M1 ve V1 hızıyla gelen bir K cismi olsun. Buradan da M2 ve V2 ile gelen bir L cismi olsun. Arkadaşlar Yatayda bir M1 momentum, P1 momentumumuz, düşeyde de bir P2 momentumumuzun olduğunu düşünürsek, bakın zaten ortak kütlenin yatay momentumu burada, düşey momentumu da burada. Bunların eşit olması lazım. Yani M1 V1 eşittir yatay ortak kütlenin momentumu, M2 V2 de düşey yani P2'nin momentumuna eşit olması lazım arkadaşlar. Bakın iki boyutta da hem yatayda hem de düşeydeki momentum değişikliğini bu şekilde kullanarak soruları rahatlıkla çözüyoruz gençler. Patlamalarla ilgili az önce de bahsettiğimiz gibi eğer dışarıdan bir müdahale olmazsa arkadaşlar biz momentumun ilk duruma göre değişmeyeceğini söyleyeceğiz. İlk durumdaki momentum sıfırsa daha sonra bakın 3 parça düşünelim şöyle. 3'e ayrılmış bir parça düşünelim. Ve bunların P yatay 1, P düşey 1, P düşey 2, P yatay 2. Bunda da P düşey 3 var sadece, yatayı yok. Bakın bunların ne olması lazım arkadaşlar? Yataydaki PY1'in düşeydeki PY2'ye eşit olması lazım ki yatayda momentum sıfırlansın. PD1 ile PD2'nin de PD3'e eşit olması lazım ki buradan da arkadaşlar PD3'e eşit olması lazım ki düşey momentum da sıfırlansın. İlk baştaki momentumun sondaki momentumuna eşit olma prensibi rahatlıkla burada gerçekleşsin. Bakın patlamalarda da yine dışarıdan bir müdahale olduğundaki patlamada bunu yapamıyoruz. İç patlamalarda bu momentum korunumunu yapabiliyoruz. Buna da dikkat edelim arkadaşlar. Roket sorularında da yine kullandığımız argüman aynı olacak arkadaşlar. Bakın bu roket kendi içeriden bir yakıt patlaması sonucunda da aynı mantık geçerli. Yani buradaki ilk momentumun son momentuma eşit olması gerekli. 0 eşittir bakın delta V hızdaki değişim, delta V kütledeki değişim, delta M kütledeki değişim şeklinde yaptığımız zaman aslında buradan P roket eşittir P uçak şekli, pardon yakıt şeklinde yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani bakın buradan da M roket V roket eşittir M gaz V gaz şeklinde yapıp rahatlıkla buradan arkadaşlar sorularımızı çözebiliriz. Evet arkadaşlar, çarpışmalara baktık. Nelere dikkat etmemiz gerekiyor bunlara baktık. Kısa bir özet yaptık. Bu şekildeki tüm özetlere ulaşmak için YouTube'a Burak Hoca yazabilirsiniz arkadaşlar. Burak Hoca fizik, Burak Hoca işte hangi konuyu istiyorsanız yazarsanız ulaşırsınız. Ayrıca çıkmış sorular, soru analizleri, nereden soru sorulabilir, son yıllarda nelerden soru sormuş, bu sene hangi sorulardan çıkma olasılığı yüksek. Yani kısaca fiziğe dair her şeyi Burak Hoca Fizik YKS YouTube kanalından bulabilirsiniz. Dikkat edin kendinize. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Son olarak da bu örnek sorulara ulaşmak için de Burak Hoca çarpışmalar yazarak bunları da izleyin. Mevzuyu iyice öğrenin arkadaşlar. Dikkat edin kendinize. Görüşürüz.